Tamam değil mi her şey?
Tamam abi.
Eyvallah kardeşim. Elinize sağlık.
Kolay gelsin.
Ferhat'ım hazır seninki.
Ya sen adamsın ya. Hep tam zamanında hazırlıyorsun.
Ya.
Ver.
Afiyet olsun.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Bereket versin. Sağ olasın.
Pardon. Nereye?
İçeri.
Sebep?
Ben buranın starı Dilara ablanın arkadaşıyım.
Ha, öyle mi? Memnun oldum.
Siz de korumasınız herhalde.
Nereden anladın?
Ne bileyim öyle sorguya çekince. Geçen gün geldim kuliste bir şeyimi unutmuşum, almam gerekiyor acil.
Allah Allah. Ben hiç hatırlamıyorum seni burada.
E demek ki işinizi iyi yapmıyorsunuz.
Diyorsun. Patrona söyleme sakın ha. Çok sinirli bir adam. Kovar beni hemen.
Neyse ne, dediğim gibi acil almam gerekiyor bir an önce.
Tamam, iki dakikan var. Yolu biliyorsundur o zaman.
Siz gene de tarif etseniz.
Ederim tabii. İçeri gir. Sağa dön. Merdiven göreceksin. Merdiveni bitir. Karşında bar var. Bar karşındayken sağına bak. İki kapıdan sağdaki kapıdan gir. Koridorun sonunda sağdaki oda. Devam. Aşağı.
Nereye?
Beni ne hallere soktun abla ya.
Starımız Dilara'nın arkadaşı Ceylan Hanım. Hallettiniz mi işinizi?
Benim ismimi nereden biliyorsun sen? Yani siz...
Benim çöplüğümde uçan kuştan haberim olur. Seken Ceylan'dan mı haberim olmayacak?
Ha gel gel.
Ablam nereye gönderdin sen beni ya?
Ne oldu ya?
Kapıda bir tane adam vardı. Bir sürü soru sordu. Zar zor girdim içeri.
Kim ki o Allah Allah?
Ne bileyim, bir de kulise kadar takip etti beni.
Aa. Ay ay. Ay sen var ya bir tanesin ha. Gidiyorum. Tamam. Canım.
Canım.
Hı? Bunlar senin için.
Allah Allah.
Evet.
E zaten aşkım yazdığına göre
Senin için. <laughs> Ay, beğenecek misin acaba?
hep böyle kutu içinde bir kutu daha. Peki.
Nasıl?
Dilara sen beni bu kadar iyi tanımak zorunda mısın ya? Bayıldım. Bayıldım vallahi billahi bayıldım.
Vallahi ama. Hmm.
Canım.
Artık yanında olmadığım zamanlarda beni hatırlarsın.
İşte o biraz zor.
Nedenmiş o?
Takdir edersin ki birini hatırlamak için önce unutmak icap ediyor.
Bak şimdi ya. Takalım mı?
Artık takın ben şunu çıkarayım rahat tak.
Ben baktım.
Merhabalar. Starımız Dilara ablanın arkadaşı.
Bana bak, sen beni mi takip ediyorsun?
Tabii. Avımın peşinden buralara kadar gelmişim fark etmeden.
Ne avından bahsediyorsun ya sen?
Ceylan değil misin sen? Hı? Eşarbını düşürmüşsün. Buyur. Önemli değil.
Patron? Ah, hoş geldin. Şaşırttın beni.
Kusura bakma Dilara, habersiz geldim böyle.
Ay estağfurullah, olur mu öyle şey? Ceylan, Ferhat Bey bizim kulübün patronu. Ceylan da bu evin direği, annemin can yoldaşı. <laughs>
Ben bir Gülsüm teyzeye bakayım.
Bak canım.
Çok memnun oldum.
Geç.
Gel Ferhat gel.
Ben anneme bakayım.
Demek Cengiz Han teklifimizi reddetti.
Evet abi.
Karşılığında neyi kabul ettiğini öğrenince onun için çok acı olacak. Sen bu zarfın içine baktın mı Ferhat?
Yok bakmadım abi. Gerek yok. Tahmin ediyorum, tasvip etmiyorum.
Çünkü senin kendine göre bir ahlak anlayışın var ama benim dünyamda ayakta kalabilmek için bazen elini kirletmen gerekiyor. Maalesef. Anlaşılan Cengiz Han'ı evimizde ağırlayacağız.
Ver bakayım elini.
Ay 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 ay. Sen niye soğuk yaptın benim patrona?
Koruma numarası yaptı çünkü bana. Nereden bileyim ben patron olduğunu?
<laughs> Sen de yedin mi hemen kız? <laughs> Ama öyledir, değişik halleri vardır benim patronun. Böyle canı isterse samimi, isterse buz.
Bana bak, ne oldu kız senin parmağın? Aa, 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 davul gibi şişmiş ayol, baksana.
Ver, ver bakayım. Ay Ceylan aşk olsun ya. Çıkarayım şunu bir dakika dur.
Yok yok abla, gerek yok vallahi.
Ay çok kötü olmuş bu Ceylan. Bu ya ameliyatlık ya kerpetenlik. Gel.
Ay, bir şey olmaz.
Gel çok kötü gel. Gel şunu halledelim gel.
Git git git. Git halledin.
Ah Ceylan ah.
Ya abla Allah aşkına bırak ben eve gideyim. Zaten geç kaldım, eve gidince yaparım ben.
Ceylan oturur musun şuraya? Gel buraya gel otur. Allah Allah. Eline hale gelmiş hala eve gideyim diyor. Sen zaten o elle nasıl yaşıyorsun anlamadım ki. Gıkın da çıkmıyor. Şununla mı yapayım hangisiyle yapayım? Getir bakayım.
Nasıl olacak o?
Ay çok acıyor değil mi?
Acıyor.
Ah.
Ne oldu?
Ferhat gözünü seveyim bir gel bak şuna ya. Ne hale gelmiş parmağı. Çok kötü olmuş. Göster.
Bakabilir miyim bir? İzinle. Şöyle yavaşça ver elini bana.
Dilara.
Geldim canım. Ah Ceylan.
Çok küçük bu yüzük sana. Burada kalırsa kangren yapar parmağın. Kesmemiz lazım izninle.
Nasıl?
Şimdi keskiyle keseceğim ama korkma. Şimdi. Güven bana. Hiç acımayacak. Yavaşça yapıyorum.
Sakin. Sakin. Yavaşça. Sakin. Acırsa söyle, tamam mı? Yavaş. Bu kadar. Şimdi çıkartayım yavaşça. İzninle.
Sağ ol.
Bitti.
Sağ ol.
Şey yap, e, hemen takma onu. Bir buz falan tut. Şey yapsın yani, şişlik insin. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kime baktın?
Ceylan Hanım'a baktım.
Anneme mi?
Annen mi? Ceylan senin annen mi?
Bu araba senin mi?
Bu araba benim.
Bir kere indirsene.
Tabii ki efendim, buyurun. Kapınızı açalım.
Camı açak mı?
Açak açak, hemen geliyorum. Gençler bir izin verin abinize hadi.
Müzik yok mu abi?
Var müzik olmaz mı?
Buradan mı açılıyor?
Şuradan.
Ha, dur şunu, şunu da açalım sana.
Yusuf! Yusuf oğlum ne yapıyorsun sen orada? İn bakayım aşağı. Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Kusura bakmayın. Ne yapıyorsun? Gel şuraya. Ne işin var senin orada?
Ama anne araba.
Yok ne kusuru. Öyle yakışıklıyla eğleniyorduk biraz. Gözünüz arkada kalmasın. Ceylan Hanım'ı biz aldık, biz bırakacağız.
Tabii canım, tabii. Vallahi ne zaman isterseniz arayın. Benim hanım çalışır. Her zaman çalışır. Zaten size de güvenimiz tam.
Merhaba. Ben annesiyim. Ceylan çok çalışkandır. Gece çalışır, gündüz çalışır, her zaman çalışır. Ee, ben annesi olarak iki tane kızımı kendim büyüttüm. Ceylan bana çekmiş. Çok çalışkandır.
Maşallah. Hadi biz gidelim istersen.
Anne ben de geleyim ne olur.
Oğlum akşam geleceğim ben.
Çok uslu olacağım. Hem ben bu abiyi çok sevdim. Arabasını daha da çok sevdim.
Yusuf hayır geleceğim ben akşam.
Şş, gel lan buraya. Gel. Anam patronuyla çalışmaya gidiyor.
Anne! Anne! Beni al lütfen! Lütfen ne olur. Beni de al anne lütfen. Lütfen. Bırakma beni Anne ne olur. Lütfen bırakma. Anne.
Ben aslında kendim giderdim, zahmet etmeseydiniz.
Olur mu öyle şey? Biz aldık, biz bırakacağız seni. Bak Ceylan, bu davet önemli. Nereye gittiğimizi biliyorsun. O eve gittiğinde senden istenen dışında bir şeye karışma. Bilmediğin yerlere girme. Muteber Hanım'la da muhatap olma. Anlaştık mı?
Tamam, anladım.
Orası çok farklı bir dünya. Senin bildiğin gibi bir dünya değil.
Zenginliklerinden bahsediyorsunuz herhalde.
Yok. Nasıl zengin olduklarından bahsediyorum. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ceylan Hanım bugün organizasyonda çalışacak. Ona yardımcı olun, tamam mı?
Tabii efendim.
E hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Buyur benimle gel.
Bunları istemiyorum. Üstüne kışlı olanlar, ince olanlar, tamam mı?
Tamamdır efendim.
Efendim arkadaş Şelale Hanım'ın yerine geldi.
Tamam. İyi. Servise bu kızımız bakacak. Başka kimse dolansın istemiyorum salonda. Eli yüzü de düzgünmüş. İsminiz ne?
Ceylan ben.
Ceylan Hanım'a giyeceği kıyafetleri ver. Arkadaşlar size ne yapacağınızı anlatacaklar. Yalnız hata istemiyorum. Buyurun.
Buyurun buradan gidelim.
Gel Ferhat'ım, gel.
Stratejimiz nedir abi?
Böl parçala yönet yapacağım.
Yapacaksın. Sen karışma diyorsun yani.
Yok oğlum, senlik bir şey yok diyorum.
Benden istediğin bir şey var mı abi?
Var. Sadece bir kurşun istiyorum senden. Eyvallah. Ferhat, benim sana kaç kurşun borcum var?
Senin bana borcun olamaz abi.
Olmaz olur mu? Benim sana can borcum var. Hadi bakalım, misafirlerimiz gelmek üzeredir.